Arkadaşlar bugün biz hayvanların çamuru koyacağız. Onları oynatacağım. Kakao, Türk kahvesi, nişasta, su, hayvan.
Evet, biz bugün ev yapımı çamur yapıyoruz Sare ile. Güvenle oynayabileceğiniz organik bir çamur olacak bu arkadaşlar. Ve sonra da hayvanlarımızı içinde oynatacağız. Evet, önce ne koyuyoruz Sare'cim? Başla.
Kakao.
Tamam. Diğer bardakları tabağının içinden çıkart. Birer birer malzemelerini koymaya başla. Suyu en son koyalım.
Tamam. Önce kakaodan başlayacağız.
Evet, kakao da olabilir, Türk kahvesi de olabilir. Bir bardak kakao ya da Türk kahvesi. Türk kahvesiyle daha iyi bir kıvam yakalanıyor.
Şimdi bunu
Evet, bir bardak nişasta. Evet, şimdi ellerinin parmak uçlarına bu ikisini karıştır. Ya da karışık kaşıkla da olabilir, parmak uçlarına da olabilir.
parmak uçlarına.
Evet, güzelce karıştır.
<laughs>
Çok güzel oluyor. Hayvanlar sabırsızlanıyor sanki çamura girmek için.
Bence de.
Evet, suyu yavaş yavaş dökmeye başla ama hepsini aynı anda dökme.
Neden?
Çünkü çok fazla bir anda dökersen çok sıvı, cıvık bir hamur olur. Yani cıvık bir çamur olur. Yarısını dök, bir karıştır. Bir kıvamını kontrol et. Suyun yarısını dök önce.
Evet.
Birazdan dökebilirsin, o çok az oldu. Dök.
Döktüm.
Karıştır, karıştır, karıştır. Karıştır, karıştır.
Karıştırdım ya. Çok bıcık bıcık olmaz mı?
Şimdi toparlamaya başlayacak o. Merak etme.
Ben böyle bir yapayım. Toparlamaya başladı. Anne ya, hep yapışıyor.
Şimdi düzelecek, merak etme.
Arkadaşlar ben düzelttim.
Evet, çamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. Birazcık Sare onu düzleştirdi. Ve artık sabırsızlıkla beklediğimiz an geldi.
Evet, hayvanları çamurla buluşturabiliriz.
Aa, çamurda kaldım.
Olamaz. Hayır, ayağı saplandı.
Anne!
Zavallı küçük.
Tamam, yardım edeceğim.
Evet, tiger'cık. Zavallı küçük kaplancık.
Ah.
Annesi bile zorlanıyor baksana.
Hadi gel tatlım. Çıkalım. Heh, kurtuldum.
Kurtuldu mu sonunda?
Annenin ayaklarına bak, bunun ayaklarına bak.
Sare, hangi hayvanlar çamurda yaşamayı severdi kızım? Gergedan mıydı yoksa?
Evet, bir de domuz.
Su aygırı, domuz değil mi?
Evet ama domuzlar çok çirkin.
Peki filler?
Yaklaştığın anda saldırıyor.
Peki filler çamurda yaşayabilir mi?
Onlar çamurlu suda yaşar.
Peki. Hadi hayvanları çamurla buluştur.
Tamam.
En çok bu işe gergedan sevindi değil mi?
Aa, çamura saplandım. Tamam, seni kurtarıyorum. Geldim. Ay, çıkalım bir an önce. Ha, kurtuldum.
Sizi anneme söyleyeceğim. Grav.
Hayır, söyleme sakın.
Grav.
Söylemeyeceksin.
Grav.
Söylemeyeceksin.
Demek bizim bataklığımıza gelirsiniz. Grav.
Hayır, biz bataklıkta yaşamayı severiz. Biz çamurda yaşamayı.
Kaçın. Dinozorun annesi geliyor, kaçın.
Hayır, daha gelmemiş. Onlar oynuyormuş çamurda, o yüzden kızmamış. Tamam mı? Onlar çamurda oynuyor.
Ha, şaka yaptım arkadaşım. Ben de sizinle oynamak istiyorum ya.
Tamam, oyna oyna.
Siz de şakadan anlamıyorsunuz ha. Tabii ki de oynayacağız birlikte. Değil mi arkadaşlar?
Aa, çiftlik sahibi, kaçın.
Aa, çiftlik sahibi zaten bizim sahibimiz. Bizimle ilgilenen kişi. O bize kızmaz ki.
Evet, o biraz kötüleşti. Kaçın. Hadi kaçın.
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Geliyorum.
Hayır.
Tamam tamam, şaka yaptım. Ay, yanlış yere koydum. Saklandım.
Aa, imdat! İmdat! Ben gelmeyeceğim çamura. Çok bıcık bıcık. Anne ama yer kalmadı. Anne. Arkadaşlar. Şimdi biz hayvanları konuşturacağız. Annem yok gibi konuşturacağız. Aa, inat, inat, inat.
Aa.
Kaçın, kaçın. Kaçın bundan. Lütfen. Kaçın, kaçın, kaçın. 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 Ben de geliyorum. Kaçın. Ben de geldim. Anneciğim, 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 canım. Anneciğim, seni çok çok özledim. Tanıyorum. Of. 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 Süpürmeye çalışıyordum burayı sahip. Korkma. Süpürmeye çalışıyordum burayı sahip. Sadece burayı, kapıyı değil. Bakın. Patatesin olmuş. Bir sürü üzerisi.
Ve daha da çok batırdım. Kazıyorum artık bak. Tam tam temizliyorum. Hı. Tamam, temizlendim. Ama bir daha üstümü kirletme. Şu an için affediyorum. Hop. Hurra! Çamur. Çamur. Çamur, çamur, çamur. Hop, hop. Çamur. Çamur, çamur. Ben burada eğlenmek istiyorum. Sana ne? Sana ne size? Sana ne size? Sana ne size? Sana ne size? Sana ne? Günah go go go. Ne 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 ne. Go go away. Go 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 away. Go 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 away. Go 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 away. Go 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 away. Ay yavrum. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Bir sorunum yok. Anne, anne, korkuyorum, korkuyorum. Korkmaya gerek yok tatlım. Bu bir çamur. Belli güveniyoruz. Ay çamurmuş. Ve ben ellerimi unuttum yine.
Evet arkadaşlar, çamurun yakından kıvamını göstermek istedim size. Böyle oynaması çok keyifli. Sizler de mutlaka evde annenizle deneyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Biz oynamaya devam ediyoruz.
Görüşürüz.